Ee, gördüğünüz gibi belinde ve sırtında kronik ağrıları olan yaşlı bir hastamız. Radyolojik görüntüde de gördüğünüz gibi belinde iki tane bel kayması ve üç tane fıtığı var. Ayrıca faset eklem sendromu dediğimiz kireçlenmelere bağlı ağrıları var. Kendisi kalp rahatsızlığı da olduğundan dolayı ameliyat olmak istemediği için kronik ağrı tedavisi olarak faset denervasyonu yapıyoruz. Bu uygulamada burada gördüğünüz iğnelerle bu cihaz yardımıyla seksen derece ısı uygulayarak radyofrekans ısısıyla ağrıyı köreltiyoruz. Uzun süreli kalıcı bir tedavi oluyor.
Bunu da olur mu? Doğru.